Arkadaşlar, chatimde bu kadar baskıyı sevmiyorum.
Ne olur salın.
Ne olur salın. Levo yayınında kavga varsa gidin Levo yayınını izleyin. Bana oraya git, bunu çek, şuna katıl deyip durmayın. Salın şu an bunu izliyorum. Sal. Levo bir şey isterse benim arkadaşımdır. Buradan cepten arar beni. Bak telefonum burada benim. Ben lazımsam Levo beni arar. Aradı amına koyayım, arıyor. Alo.
Ahmet.
Heh.
1 milyon 300 bin bit atan arkadaş şu an Discord'da bizde.
Heh.
Anlattığı şeyleri gelip dinler misin?
Tamam geliyorum. Bir dakika chat. Levo beni arar dediğim anda araması peki.
Işık hızı oldu bir tık.
Arkadaşlar.
Kalbe karşı.
Zor.
Bir gidiyorum, zortlandım, geleceğim şimdi. Nerede?
O kadar hızlı ilk defa oldu bu arada.
Nerede Levo'nun Discord'u ya?
Levo Discord'una bak diyeceğim de abi. Ha.
Ha, yok böyle bir konuşmaymış.
Sana dur.
Alo.
Ha alo.
Ahmet şimdi ekranı kapattım ben ki insanlara gitmesin. Ekran paylaştım.
Benimle mi?
Ya Discord'dan ekranı ama açma, verme yayına.
Evet.
Yayına verme.
Tamam bakıyorum, okey.
Anladın değil mi?
Okey bakıyorum.
Tamam mı? Bak şimdi Yasin burada diyor ki.
Tamam. Evet.
Yasin anlatır mısın?
Ben bit fiyatları ucuzken kendime stok yaptım. Kendi öz legal kartımla zamanında ucuzdu aldım.
Bak bu.
Kendi öz kredi kartımla dekontlarını da attım.
Görüyorsun değil mi? Bak.
Bundan 6 ay önce, 7 ay önce, 5 ay önce, 3 ay önce, 2 ay önce neyse ucuzken aldım.
Tamam.
Kendime hesaplarıma stokladım. Bunu hem sevdiğim yayıncılara da destek olarak attım.
Ekstrasını attı şu anda.
Sağa sola bayağı bir attım. Yani 1 milyondan fazla atmışımdır.
Sonra bir de kendini mi attın?
Kendime de attım.
Kendini atman yasak ki.
Ya bu çekiliş yapayım diye. Tamam, farklı hesabımdan attım. Ama kendi öz kartımdan attım.
Bir dakika, bunlar farklı Twitch hesaplarına mı alındı?
Kendi kartımla kendi hesabımı aldım, yan hesabımı aldım. Yani ama dekontu bende. Şimdi var mı bunda illegalite bir şey?
Kendi paramla, kendi kartımla fiyatı uygunken bite yatırım yaptım diyor.
Kendi paramla aldım, herkese attım ben.
Şimdi de geri atıyorum diyor.
Dolar almak yerine ben bunu aldım ucuzken. Yani bu çalıntı kart mı oluyor? Bana bunu söylesen benim için yeterli. Ben daha fazla bir şey istemiyorum. Benim buradan beklentim de yok. Ben kendi öz kartımdan, bak dekontlarımı da attım, ekstra da attım. Kendi öz kartımla bunu stok yaptım.
Telefon SS'i de attı.
Attı ama bak mesela orada da anlamadığım bir şey var.
Açık açık da söylüyorum. İbo ne istiyorsun Allah aşkına?
Mesela
Gir kredi kartıma gir
Ya söyle.
abi tamam soruyorum ya.
yani. Neyine inanmıyorsun hala?
Normalde garantide attığın zaman mesela atıyorum 28 Kasım yazıyor ya, altta tarih yazıyor, saat yazıyor.
Tamam abi.
Seninkinde yazmıyor mesela. Bana hep fake'lik geliyor aklıma.
Abi al tamam al, onu da atıyorum.
Ben düşünüyorum.
Tamam yaz, bir daha yaz bana. Allah için bir daha yaz bana. Yaz.
Tamam yazayım abi.
Yaz.
Abicim bak çok kısa bir şey söyleyeceğim sana.
Kıyaslıyorum.
Çok kısa bir şey söyleyeceğim. Bir saniye arkadaşlar.
Şimdi sen diyelim ki BMW bayisisin. Sana araçlar geliyor. BMW araçları. Sen bu araçları alıyorsun 3,5 milyona. Sonra dışarıdan satıyorsun 4 milyona. Senin yaptığın şey birebir bu. Ve bu zaten illegal bir şey. Kendine bit zaten atamazsın. Yani hesabımdan attın diyorsun. Bunu kendinin attığın gerçeğini değiştirmiyor. Yani yaptığın şey tamamen illegal. Ha yani bir de <laughs> bunu söylüyorsun ama başına bir şey gelmeyecek. Korkma bu arada. Çünkü burası Twitch, burası Türkiye.
Ben geleceğim değil. Ben çünkü hayır, çalıntı kartla yapmadığım için sıkıntı yok benim başıma. Bir şey gelmez. Ben sadece Levo yanlış anlamasın. Yani hakikaten Levo'yu sevdiğim için ben bu açıklamayı yapıyorum. Normalde umurumda da olmaz. Yani sadece Levo'yu sevdiğim için diyorum ki
Ama abi ben sana demin de konuştum. Yani o açıklamayı bu patladıktan sonra değil başta yapacaksın. Ben 500 bin liralık bit yatırımı yaptım.
abi
Niye bir insan bite yatırım yapar onu da anlamadım ki yani.
ben ne bileyim çalıntı olmadığı için, hayır çalıntı olmadığı için ben herhangi bir şeyden düşünmedim ki hiçbir zaman. Çalıntı, ben kimsenin kartından çalmadım bunu. Yani senin kartından çalmadım, öbürünün kendi öz kartından yatırım yaptım ben buraya. Sana attım, hangi yayıncıyı beğeniyorum gidip ona destek oldum ben. Yani buradakinden fazlasını attım yani, merak etme. Sana attım, öbürüne attım, gittim. Yani ihtiyacı olan 10 bin bile attım. Herkese gittim 10 bin abonelik attım. Bu şey değil yani bu. Burada yatırım yaptım ben. Belki dedim daha değerlenir. Hem millet para kazansın, hem belki benim işime yarar. Ya bunda illegalite bir durum yok. Yani şöyle durum yok. Kendi çalıntı kartım, yani kendi kartımla yaptım. Bakın kimsenin kartından yapmadım ben bunu. Herkes bana CC kart yaptı diye açıklama yapıyorum. Her tarafa konu açıldı benimle ilgili. Yok CC kart, çalıntı kart. Yok öyle bir şey.
Niye bu böyle? Bak şimdi. Bu görselleri farklı mı telefondan telefona?
Niye?
Aç.
Abi tarih görmek istedi.
Abi.
Yo, ben iPhone kullanıyorum da bir
Aşağı in dedim. Tarih istedi.
Abi bir şey diyeceğim.
arkadaşımdan rica ettim. Bir arkadaşımdan rica ettim.
Hı hı.
O attı bunu bana. Normalde mesela 28 Kasım yazıyor orada. Altta tarih yazıyor diğer Android'de. Bu Android'de yazmıyor mesela. En iyisi yayın açması. Yani sana ya da bana. Öyle söyleyeyim. Ben
Abi
Abi aç canlı
karşılaştırma yapıyorum sadece.
bir saniye.
canlı göster şu an.
Hemen aynı
Ekranını
Arkadaşlar
sadece.
paylaş göster.
ben şimdi çıkacağım da kendi yayınıma dönüp devam etmek istiyorum. Tek bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Bu sitede bit, abone gibi şeylerin bulunmasının sebebi izleyici yayıncıya destek olsun diye. Bazen bunda indirim olabilir, bazen bunda işte efendime söyleyeyim bazı kampanyalar olabilir. Bu izleyici izlediği adama destek olsun diye yapılan aksiyonlar. Sen kenara atıp da biriktirip de ondan sonra değerlenince sat diye yapılan şey ne lan bu, Twitch coin mi yani? Daha salakça bir şey duymadım abi hayatımda.
Hayır ben satmak için. Ben bunu bak söylüyorum.
Abi istediğini söyle, fark etmez.
Yani çoğunu yayıncılara attım.
Kendine donate atma diye bir şey yok ki yani. Ne anlatıyorsun ki sen? Ne anlatıyorsun ki? Öyle bir şey yok. Fake hesaptan kendine donate atmışsın kendi çektiğin şeyle. Bu zaten illegal. Daha fazla da dinlemeyeceğim. Kolay gelsin. Ne anlatıyorsun ya? Salak mıdır nedir? Hayret bir şey ya.
Bir de bunu savunuyor ya amına koyayım.
Sinirlerim bozuldu ya.
Daha mutlu.
Hayır, bu şuna benziyor yani. Bir şeyin indirimi olur. Onu sen mesela satıcısısındır, stoklarsın. Bu da yasak abi. Allah Allah. Bir akıllı sizsiniz amına koyayım. Bu şark kurnazlığı beni kudurtuyor ha.
Aynen, böyle sigaraya zam geliyordur. Ama biriktiriyorsundur, arka yapmışsındır. Sonra koyuyorsundur.
O da yasak.
Evet işte o
Bunların hepsi yasak yani.
Evet, o da
anlamıyorlar.
Yani hayır,
yasak.
Anlamıyorlar ki bunu.
mesele dijital bir ürün olunca sanki serbestmiş gibi geliyor da değil abi serbest ya. Allah Allah.
Adı üstünde stokçuluğa giriyor yani. Bu direkt stokçuluk.
Allah'ım ya Rabbim ya. Yani abi,
Çalıntı kredi kartı değil ki abi. Kendi kartım bir şey olmaz ki.
adam kendi kendime bağış yaptım diyor ya.
Yatırım yapmış adam ya.
Daha ne diyecek amına koyayım ya. Ve bu adamın hesabına hiçbir şey olmayacak.
Yo.
Onu da izleyin ha.
Yan hesabıyla attı bu arada.
Ben diyor yan hesabımla attım diyor. Senin Twitch'te bir kere yan hesabın olması gibi bir hakkın yok ki yayıncı olarak. Ne demek yan hesap amına koyayım?
Partner olarak değil mi?
Twitch'te bir hesabın olabilir bra. Arbitrajdan para katlamış, bunu <laughs> anlatıyor ya herif, inanılmaz ya. İnanamıyorum şu anda. O bunu bir de oturdu savundu ya.
Kendi hesabım değil ki. Yan hesabımla attım.
Üzüldük yine birileri için. Bu akşam da.
Neyse ya ama.
Ya Etsu sen de ne diyorsun oğlum? Ne alakası var? PQ'nun ekibindeki çocuğun para lazım başlığı var amına koyayım.
Hayır, ben diyorum ki
Nasıl onun da başına böyle bir şey gelmiş olabilir, dışarıdan almış olabilir?
X kişisi hakkında diyorum yani ben. Sonuçta herkes gidip de böyle yatırım yapmadı ki.
Ya yapma Allah aşkına abi. Abi bu konuda herkes sorumluluk almak zorunda Etsu, kusura bakma.
Tamam bak buna katılıyorum.
Yayıncı olarak sorumluluk alacaksın bro.
Buna katılıyorum.
Yok öyle bana yukarıdan 5000 dolar gelmiş.
Tamam, buna katılıyorum. Onda sıkıntı yok.
Amına koyayım, 20 izlenen adam 5000 doları nerede görmüş hayatında da normal bir şeymiş gibi hayatına devam ediyor ya. Delirtmeyin oğlum beni. Birisi sen ben kimim de bana 5000 dolar geliyor diye sorgulaması lazım abi. Başkası atmış bilmem ne olmuş.
E tamam.
Siktir git diyecek, Twitch'e de bildirecek. Gidecek diyecek ki bana birisi illegal para attı kardeşim. Bunu kaldırın benden diyecek. Ben bunun bir parçası olmak istemiyorum diyecek. Allah Allah ya. Olur mu öyle şey ya? Sen bir yerde iş yerinde çalışıyorsun. Patronun geldi sana bir gün dedi ki al oğlum 100 bin lira. Demez misin? Ya bu nereden geldi, bayram değil seyran değil. Gök yarıldı, 100 bin lira düştü önüme. Sorarsın bro.
Ya yapmayın gözünüzü seveyim ya. Kimse masum rolüne yatmasın burada ya. Yapmayın abi, sormazsan da o senin şerefsizliğindir. Kusura bakma. Neyse ben kısmetse olur izliyorum. Beni daha fazla karıştırmayın. Al şunu yatırım yap. Sağ ol. 100 bit için sağ ol Doğan. Eyvallah. Eyvallah. Ha biz gerizekalıyız, orospu çocuğuyuz. Adam geldi burada 200 kişiye abonelik hediye etti. Kim bu diye baktım. Ben bu adamı banladım, blokladım. Bir gerizekalı orospu çocuğu benim zaten. Bıraksaydım adam 3000 kişiye daha mı atsaydı yani? Allah Allah, bir onur şeref bende mi var amına koyayım ya? Yani bunu düşünemiyor mu insanlar? Vallahi delireceğim ya. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Ben yemiyorum. Öyle 20, 30, 200, 300 izlenip de 20 bin lira, 2000 dolar bile kazanamazsın bro sen. Sen kimsin 20 bin dolar kazanıyorsun lan? 2000 dolar bile kazanamazsın. Adam dünya sıralamasında birinci olmuş ya. Ayıp amına koyayım, herif dünya sıralamasında birinci olmuş ya. Dünya sıralamasında birinci olmuş. Oğlum dünyada en çok kazanan adam bitten. Kafayı yersin amına koyayım. Anladın mı? <laughs>
Hey siktir et abi. Şu an Yeliz'in ağzına giresim var böyle.
Allah aşkına ya.
Ne diyorsun?
Kafamla birlikte.
Ne? <chuckles> Yanlış cümle kuruluşu oldu.
Ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya?
Ne diyorsun abi?
Balıklama balıklama atlayacağım, balıklama.
Ben.
Kapattıramadık ya şu Jahrein'in kanalını bir.